Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün texture pack'lerimi tanıtmak istiyorum. Yani kullandığım texture pack'leri tanıtmak istiyorum sizlere. <laughs> Konuşmayı unuttum. Neyse. Birinci texture pack'imizin adını vereceğim. Ekrana yazacağım. Bedwars girelim. Görelim nasılmış. Ben seviyorum. Sizlerin de seveceğini düşünüyorum. Öyle. Bu arada Kick'te de yayın açıyorum. Beklerim hepinizi. Linkimi de aşağıya bırakacağım. Açıklama kısmına. Bu arada herkes iki kişiyken ben neden tek kişiyim? <laughs> Çok güzel. Ben çok beğeniyorum bu peki. Yani FPS'inize bir tık yani aslında düşürüyor mu düşürüyor. <laughs> Bir tık FPS'inizle oynayabilir. Ama çok da bir şey olacağını düşünmüyorum. Bir de tek kişi olmak gerçekten üzdü. Yani <laughs> öyle. O kadar. Adamı kesmek istiyorum. Fakat evet. Ölmedi mi? Allah. Ve neden tek tek başına olan kişi benim? Onu da bilmiyorum. Bu maç kısa oldu biraz. <laughs> Hep tek başıma oluyorum. Nedenini bilmiyorum. Bu sefer tek değilim. Güzel. Peki de dediğim gibi aşağıya bırakacağım. Nereden aldığımı da inanın hatırlamıyorum. Ama beğeniyorum yani. Beğendiğim için paylaşmak istedim tabii ki de. Demek gidiyorsun. Peki. Sizce alır mıyız? Sizce biz alır mıyız? <laughs> Ne diyorsun sen? Bu arada alev topu çok iyi. Değil mi? Bence de. Aa, zaten kırılmış ki zaten. Bizim yatak da gitti. Evet, ikinci pekimize geçtik. Bunun da adını ekrana yazacağım ve açıklama kısmına bırakacağım. İkinci pek de böyle işte. Yani seviyorum işte. <laughs> Bir açıklaması yok. Öyle. Yine tek başıma değilim, öyle değil mi? Evet. Umarım çıkmazsın. Hızlı yol yapamıyorum. Hala öğrenemedim. <laughs> Benim gibi yapamayan varsa bu bir dramdır. <laughs> Evet, evet. Kırıyorum. Kırdım. <laughs> Kırdım. Dal. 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 Bence dalmalısın. Ne diyorsun? Bence dalmalıyız. Evet. Evet. Biri öldü. Çok iyi. Çok iyi. Oo, bitirdik. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bir de şöyle ateş topu alalım. Bu ateş topumuz da mor ve bence çok güzel. Bu da çok güzel. Altın atsana. Yok. <sighs> Hızlı yol yapamıyorum. Sadece 2 tane birikmiş. Buraya gelip almışlar. Üzücü oldu. <clears throat> 2 kişi olduğumuz için bir şeyleri geliştirebiliriz. Aa, kılıç basamıyorum. Keşke fırına bassaydım. Yani çok da bir önemi var mı? Evet var. Bu arada elmasın görünümünde yani görmüşsünüzdür. Zümrüt falan rengi çok güzel bence. Aşırı beğeniyorum. Ben her şeyi beğeniyorum diyorum ya. Bu da mor. Güzel bence. <laughs> Beğeniyorum. <laughs> Evet. Yeşile gidiyorlar. Ben de kırmızıya mı gitsem diye düşünmüyorum değil. Zümrüt bu şekilde. Bence çok güzel rengi. Aşırı iyi. Beğeniyorum. <laughs> Bence kırmızıyı kırabilirim şu an. Hatta kırdım. Kıramadım. Oo, kırmızı geliyor. Gel bakalım. Eyvah, gördü.
Evet arkadaşlar, bu tur biraz bayağı uzun oldu. <laughs> Evet, geldik. Bu da üçüncü pekimiz. Bunun adını da aynı şekilde açıklamaya ve videonun ekranına koyacağım. Ekrana koyacağım yani. <laughs> Konuşmayı unuttum o maçtan sonra. Neyse. Çok güzel yani. Gökyüzü falan çok güzel. Öyle bu maç MVP'ler biraz fazla geldi. Evet. Bakalım. İşte yani bu şekilde parlıyor falan. Bunu da seviyorum. Kılıcı güzel. <laughs> İşte öyle. Yünleri falan da güzel. Bence. Tabii sizce ne olabilir bilmiyorum ama. Evet, hemen bir geldi yazalım. Zaten lan <laughs> yazana kadar geldi. Evet, bu elde kısa sürdü. <laughs> Şaşırtmadı. Ya öldüreceğim de sanki hani bir şey yapabilecekmişim gibi sanki. Zaten şimdi öbürü gelir. Canım bir. Yani. Evet, geliyor zaten. Sağ olsun. Evet, geldi. Evet, bir maç daha oynamak istedim. Öyle. Tekrardan bakalım. Öyle. Bu pek de işte bu şekilde. Böyle güzel bence. Yazıları falan işte ne bileyim. O bu şu. Hele ki şu gökyüzü. Eyvah. Heh. Şu gökyüzü. Bence güzel. Evet, ben tek değilim bu elde, güzel. <laughs> Bu ne ya? Tekmişim meğerse, tamam anladım. Bu elde tekmişim. Şimdi ikiniz de oradayken ben burada gelip sizi kıracağım.
Run.
Kaçışınız yok. Kırdım valla. Sen nereye vuruyorsun? Buradayım. Bence pek güzel. Böyle gösteriyorum tekrardan. Böyle. Bu kadar videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.